Bu oyun böyle oynanır'ın 39. bölümüne hoş geldiniz. Ligdeki kutlu yürüyüşümüz sürüyor ve Gaziantep deplasmanındayız lig maçında. Bundan sonra Gaziantep'le bir de içeride kupa maçı oynayacağız. Ben tek maç zannediyordum ama meğersem iki maçmış. Daha sonra da Sakaryaspor'la evimizde oynayacağız ve ilk yarı bitecek. Şimdi hep kötü şeyler Sakarya ile başlıyor. Sakarya'nın en sona gelmesi iyi olmuş. Ya ben Sakarya'ya mağlup falan olup ondan sonra takımın düşüşe geçeceğini düşünüyorum. O yüzden bu bakalım ne olacak bundan sonraki maçlarda göreceğiz. Son maçta yenilmiştiniz. İntikam var mı diyor. Yani intikam falan gerek yok. Gaziantep 3 maçtır yenilmiyor. Yani ne diyelim? Çıkıp kazanmamız lazım yani. Kazanabiliyorsak. Geçen maçta Erzurum maçında da takım inanılmaz bir kart cezası vardı. 3 oyuncu birden cezalıydı. Bakalım bugün hepsi geri döndü. Defans hattımız alışkanlık kazanmış olan oyunculara geri dönmüş oldu böylelikle. Abi şu kaleciyi iyi ki almışım ya. Herif inanılmaz ya. Uf. Michael Forson ya. Müthiş bir gol. Futbol direktörü Alaaddin'in bize getirdiği topçu ya. Napoli'den getirdi. Eski Bari oyuncusu. Bir sezon önce Bari'de oynamış. Adamım. Barilileri severiz. Galatasaray da kazanıyor abi. Herifler kazanmamazlık yapmıyor ki.
Of! Rooney! Wayne Rooney! 13. golü ligdeki. Tam köşeyi ya. Tam köşeyi buluyor abi herif. Ben 39 puan ligde kalır diyordum. Sezon başlarken. Maçı kazanırsak 39 puana ulaşıyoruz. Bence ligde kalmayı garantiliyoruz yani. Böyle oynayınca takımda hiç değişiklik yapmak bile istemiyor insan ya. Vallahi mis gibi oynuyorlar. Bak. Abi şu tacı bir kere kim, niye Serkan kullandı o kanattan? Onun yüzünden yedik abi. Herif pozisyon alamadı ki. Koştu, yetişemedi oraya. Şu taçları düzenleyeyim ya. Serkan oradan niye kullanıyor abi? Ah be Muhammedciğim. Girmişsin oraya kadar. Çaksana golü. Ah be Ömer be. Bir galibiyet daha. Güzel galibiyet çocuklar. Bravo. Şimdi Gaziantep'le kupa maçına gidelim bakalım. 2-1'in rövanşında 2000 rövanşında bakalım ne olacak. Ben de merak ediyorum açıkçası. İyi başlamadık. Adamlar yaldır yaldır geliyor üstümüze ya. Florisinho'yu da bu maç oynatayım dedim. Zaten cezalı, Sakarya maçında oynayamayacak. Bu maçta oynasın. En azından. Vallahi herifler ezdi bizi 10 dakikada ya. 3-4 tane pozisyona girdiler. Bir gol daha kaçtı. Forvetlerin yerini değiştirelim. Ya bunların da aslında kendi aralarında bu 6. maçı bu kadronun da yani. Bir ezber oluşması lazımdı ama hiç sallamadılar bile. Dur bakayım ya. Madem zemin karlı, biraz şeye dönelim. Eski dönemlerimize geri dönelim. Sakatlandı mı lan o? Bir de gol yedik iyi mi? Offside da. Dur bakayım. Düzelir düzelir. Oynar o. Penaltı. Abi. Abi penaltı kaçırıyoruz ya. Şu da ayağımıza kadar gelmiş maç. Dur bakalım ya, şu maçı kazanmak için bir hamle yapayım ben. Yemezsek eğer yedik.
Bitti her şey. Bitsin ya aman. Türkiye Kupası'nda ilerlemek çok derdim değil. Abi bir pasla gol attı ya. Biz de penaltı kaçırıyoruz işte, ne olsun. Adamlar Barcelona gibi pozisyon yarattılar be. Ne paslaştılar ya. Bam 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 bam. Oyunun tamamen kontrolü onlardaydı ya. Biz hiçbir şey yapamadık. Penaltıya atsak belki bir şeyler değişirdi ama o da kaçınca yapacak bir şey kalmadı. Neyse, mühim değil. Kupa defterini kapattık. Bakalım şimdi ne olacak. Kariyerimizde galibiyet olmayan takıma karşı geldik yine. Bunlar gene bizi yener abi. Yani en kötü yenilmezler. Bir şeyler olur böyle saçma sapan, gene yenilmezler. Zemin de kötü zaten. Çok uzun zaman önceydi diyelim. Ne kaçıncı bu arada? Düşme attım lan herifler.
Taçlarda Serkan'ı düzeltecektim. Unuttum onu ya. Bunu yapmam lazım. Hala Serkan atıyor sol kanattan taçları. Niye atıyorsa. Yapma be Oscar. Lan Yunus o kadar getirmişsin. Pas versene ya. Bir gol atın ondan sonra kim bencillik yapıyorsa yapsın abi. Bir gol atamadık ya. Hadi Rooney, hadi kaptan. Ayağa kalk ve golünü at kardeşim. Penaltı. Çok güzel. Bu sezonki 14. golü ya. 17 maç 14 gol abi. Wayne Rooney uçuyor. Ki gelsin ya. Wayne Rooney! 15. golü Wayne Rooney'nin. Süper Lig'i fethetti. Yalnız kaç adamla girmişiz ceza sahasına ya. 2, 4, 5, 6, 7 oyuncuyla girmişiz ceza sahasının içine. Muhammed Gümüşkaya o da attı golünü. 3-0. İlk yarı biraz kabus gördük ama ikinci yarı her şey yoluna girdi.
4 oldu. Uzun süredir galip gelemediğimiz takıma karşı 4 maç üst üste kazanamamıştık. Bu da Sakarya'ya karşı 4 gollü bir zafer. Gollerin tamamı ikinci yarıda. Müthiş bir futbol. Müthiş bir sonuç. Alınan skordan çok memnunum diyelim. Ve bu bölümü de burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Ocak transfer sezonu ile devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.